Git gideceksen. Şu anda hayalin yine gözümün önünde. Seni düşünüyorum. Neden, neden, neden diyorum. Sevdim, sevmedin neden? Bir aşkı çok mu gördün bana? Nasıl da bağlanmıştım, nasıl kapılmıştım sana? Arama demiştin, hatırlar mısın? Öyle kırılmıştım ki sana. Ama nedense yine de, yine de vazgeçmiyordu gönlüm. Düşmüştüm aşkın pençesine, düşmüştüm aşkınla örülmüş bir ağa. Çok uğraştım, vazgeçmek zorundaydım. Fakat olmadı, başaramadım. Sarılmıştı her yanım seninle. Nereye baksam, kiminle konuşsam, hangi yola girsem, karşımda hep sen. Çıkmasaydın karşıma, keşke hiç görmeseydim seni ben. Yeşil gözlüm, veda mı edeceksin? Hadi durma git gideceksen. Sen hiçbir zaman sevmedin ki beni. Hiçbir zaman değer vermedin ki bana. Hep hor gördün seven kalbimi. Ama istemiyorsan zorla sev diyemem. Sevgi yürektedir. Seveceksen kalpten seveceksin. Seveceksen o aşkın uğrunda can vereceksin. Ama sen ne yaptın? Ellerimi bomboş bıraktın. Kıymetimi bilmedin. Hep aldattın. Boş ver be yeşil gözlüm. Bu kalp ne acılar tatmadı ki. Buna da dayanırız. Elbet geçer. Bu yaraya da tuz basarız. Seni de gömerim şu yaralı kalbime. Dedim ya, bu kalp ne acılar tatmadı ki. Buna da alışırız elbet. Sana umut bağladım da ne oldu sanki? Her şeyi bir anda yıktın, bitirdin. Ben seviyorum derken candan, yürekten bir defacık olsun sen söylemedin. Seviyorum diyemedin. Layık görmedin beni sevilmeye. Neden sevdim seni? Sanki ne diye? Belki taş kalbine vuruldum, belki de seversin diye. Anladım ki istemiyorsun, sevmiyorsun. Şimdi git, mutlulukların hepsi senin olsun. Seni kalbime gömdüm, haberin olsun. Gözlerime bakma giderken. Elveda diyorsun, öyle olsun. Hadi git, git artık. Git gideceksen.